Bu hafta daha sakin bir hafta geçirdim. Önce okey oynayarak başladık. <laughs>
Vlog mu bu da?
Niye kimse oynamayı bilmiyor?
Ben oynuyorum işte.
En iyi ben biliyorum. Ben olmasam oynayamayacağınız.
Sonra Bodrum'da kız arkadaşımı ziyarete gittim doğum günü için. Bodrum'a geldim kız arkadaşımın evine. Manzarası inanılmaz. Köpeği de inanılmaz.
Oğlum benim.
Şşş, seni çekeyim mi?
Adını söyle. Köpeğimin adı Hermes. Çok tatlı bir köpek.
Köpeğin adı Hermes'miş.
Evet. Aslı bile.
Ama manzarası inanılmaz. Şimdi havuza gireceğiz.
Arkadaşlar Erdem havuza gerçekten yirmi saatte falan giriyor. Hadi.
Bir saniye.
üç, iki, <laughs> elimde telefon var.
Hayır. Hayır. <laughs>
Tamam. Haydi hadi. yirmi saniye oldu hadi. Aa. Evet arkadaşlar. Sizin sayenizde gerçekten girdi. <laughs> Bak bak. Hermes'in en sevdiği şey su. <laughs>
Çektin.
Biraz daha oynat. Bol bol oynat.
Oynadı. Havuza girdik, köpeği oynattık. Şimdi balkonda. Neden? Doğum gününden sonra bir günlüğüne kuzenimin evine gittim. Ailecek gittik. Şimdi kuzenimin sitesine geldik. Burada denize gireceğim. Sonra akşam yemeğe gideceğiz. Yemeğe geldik. Kuzenim bu. Kuzenimle denize gireceğiz ama üşeniyor. Uyuyor. İlk havuza gireceğiz, sonra denize gireceğiz.
Girerken görebilirsin.
Kuzenim havuza giriyor, üşengeçlikten kalktı. Kırma. <laughs> Oradan sonra Bodrum'dan dönüş yolunda Ortaklar'da çöp şişçide durduk. Çok güzel çöp şiş yedim, müthişti. Yolda çöp şiş için durduk. Kız arkadaşım
Benim bu tipimi hiçbir şeye koyamazsın.
çok yediğini düşünüyor. Tipini koyamayacağımı düşünüyor.
<laughs> Ya hayır, beni sal.
<laughs> Çöp şişçiden sonra Çeşme'ye geldiğimizde kız arkadaşım bana cilt bakımı yaptı. Şimdi suratıma yoğurt ve bal sürüyor. Çünkü çok siyah noktam varmış burnumda.
Bu hydrating için.
Hydrating içinmiş.
<laughs>
Nemlendirici.
Kir kirpiğine bak.
Hem suratımı hydrate ettik hem de bununla siyah noktalarımı aldı.
Sonra genelde evde dinleniyorduk. Bir anda bahçeme iki yavru kedi geldi. Onlarla ilgilendik. Siz iki yavru kardeş misiniz? İki korkak yavru kardeş misiniz? Hı? <laughs> Pıs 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 pıs. Siz ne kadar, ne, niye bu kadar korkaksınız? Her yaklaştığımda mı? Kapıyı açarsam kaçarsınız değil mi? <laughs> Babaannem mi besliyor sizi? Sonra haftayı ailecek mangalla kapadık. Tabi ailecek derken içine köpeğim de giriyor. Pamuk adı.
Sadece tık sesinden Spiderman gibi.
Pamuk.
Tık sesinden korktuğun için acıyı hissetmiyorsun.
Anne. Sofradayız.
Tık sesi tak diye ses geliyor.
Bir kere oldu öyle. Örümcek geldi, kolumda geziyor.
Hayır.
Yapıyorum.